Herkese selamlar değerli dostlar. Kanalımıza, yüreğimize, bulunduğumuz coğrafyaya hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerin karşısında olacağız. Bugün ne yapacağız? Bugün bir yürüyüş yapacağız köpeklerle, sonra hayvanlara bakacağız, sonra ev ziyareti, General Tito'yu ziyaret edeceğiz değerli dostlar. Dün bir müzik kutusu almıştı da onunla uğraşıyordu. Böyle bir köy içi ziyareti yapacağız. Birlikte gezeceğiz değerli dostlar. Ee, videoya başlamadan önce tekrar şunu söylüyorum. Dünyanın e, biliyorsunuz ülkemiz dünyada bir kaos var. Korona var, hastalık var, ekonomik krizler var. Biz de ne diyoruz? Değerli var, zulüm var, sömürü var. Ee, şunu hep söylüyorum değerli dostlar. Ee, zulmün dini, dili, mezhebi olmaz. Benim için e, Suriye'de bir Müslüman nasılsa Nepal'da bir Budist öyle. Değerli dostlar, Çeçenistan'da bir Müslüman nasılsa e, benim için Afrika'da Hristiyanlaşmış bir siyahi aynıdır değerli dostlar. E, o yüzden diyorum ya, e, buradan önce şunu söyleyeyim. Zulüm gören halklara selam olsun diyorum değerli dostlar. Öncelikle zulme uğrayanlara, şunu tarihi her zaman şudur değerli dostlar. Zulmedenler hiçbir zaman tarihi olmaz. Zulme uğrayanların tarihi vardır. Kölelerin tarihi vardır değerli dostlar. O yüzden Myanmar, Nepal, Peru, e, dünyanın neresi olursa olsun Suriye, özellikle Filistin değerli dostlar, tüm direnenlere selam olsun diyorum. Videomu bu sefer bugün böyle başlattık değerli dostlar. Sonra da e, Türkiye'nin ya da dünyanın, öncelikle ülkemizin köylülerine, işçilerine, öğrencilerine değerli dostlar, herkese selam olsun değerli dostlar diyoruz. Böyle bir giriş yaptık diyoruz. Arada sosyal mesajlar da veriyorum değerli dostlar. Ee, ne yapalım böyle şimdi önce bir üstadı ziyaret edelim birlikte değerli dostlar. Hadi bakalım. Sonra da şöyle köyümüze de kış yavaş yavaş kalkıyor. Evet üstad burada bakalım ne yapıyor. Burada mı kim var kim yok bir giriş yapak bakalım. Toplarımızı bir silelim şöyle. Müsait misiniz? Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Mete Çergi. Abi sen Çergi ne? Duymuyor beni değerli dostlar. Nasılsın, iyi misin? Ha, ha selam veriyor, selam.
Sen nasılsın kurban?
Ben de iyiyim valla. Öyle dolaşıyor.
Bu çıra çıra hayır
<laughs> Benzinle yakıyorsun. <laughs>
Bunu benzin tikina ki baş naka kurban.
Üstad ne yapıyorsun?
Sonuçta biliyorsun.
Oo, güzel bir havuç salatası yapmışsın, menü yapmışsın.
Evet, çoluk çocuğu doyuracağım ya ya.
Ee. <laughs> Vallahi ben de iyiyim, öyle bir köpekler çıkayım bir dolaşayım.
Ha, sen ne yapıyorsun?
Bir bakayım kaç gündür video yapmıyoruz.
Yavaş.
Yaptığımız videolar silindi, yol videomuz beraber.
Halledeceğiz.
<laughs> Ha.
Var naraleta.
Çok iyi, çok iyi.
Mangata.
Manga mı? Deste aradı bir sırrın.
Yani zaman
Çay içmiyor.
<laughs> Yo, daha doğurmadı. Ha, daha doğurmadı. De.
Çay.
Yo, sağ olasın amca. Köpekleri salayım da kaç gündür uğraşmıyorum onlarla. Yo, çok sağ olasın. Afiyet olsun diyorum sizlere. Hadi üstad.
Tamam, görüşürüz.
Kendine iyi bak. Evet dostlar. Şöyle çıkalım. Böyle kaç gündür köpeklerle uğraşamıyorum. Zaten yoktum birkaç gün falan. Gidiyorum geliyorum sürekli. Kızlarım, bunlar da bizim tavuklar değerli dostlar. Şöyle içeride dışarısından. Bu da bizim kedi Mike. Mike oğlum. Bu da evet efsane Bozo kardeş. Hadi oğlum gidiyoruz. Hadi. Hadi kızım hadi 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 hadi. Aferin oğluma. Gel bak hadi gidiyoruz. Orada bir şey gördü ya biraz önce. Ya oğlum sen nasıl açgöz bir adamsın lan. Bozo. Şunları yesin de ne oluyorsa o biraz obur. Kar düştü arkadan. Bozo kardeş. Evet değerli dostlar şöyle çıkacağız şimdi. Evet böyle bir giriş yaptık. Sonra şuradan devam edeceğiz biraz araziye çıkalım böyle köpeklerle birlikte. Hadi.
Yangınlar, kahve farkları, irinseller, ağaç yırtıcılar, suyu zehri bıçaklar ortasındasın. Bir cana bir de başa kalmışsın, vay vay. Şifasız, dılcasız yürüyen bir cana bir de başa. Seher vakti leylim leylim, cellat nişangahlar aynasındasın. Oy havar, Muhammed Ali aşkına, yattığım ranza aşkına. Ey dağları düreden Ferhat'ın gürzü, benim de boş yanım hançer yalımı, sunamda kan ter içinde asi. Hadi sen koparacak dizginlerini, yedi veren gül kardeşi bir arzu. Oy sevmişem ben seni. Evet değerli dostlar, şöyle güzel bir eşliğinde devam ediyoruz. Şöyle sizlere şuraları göstereyim.
Evet değerli dostlar, bugün sizlere böyle kesitler sunuyorum değerli dostlar. Böyle kısa kısa kesitler sunmaya devam edeceğim. Evet, köpeklerle beraber bütün gün ne yapıyoruz köyde? Öyle sizlere kısa kısa kesitler sunacağım değerli dostlar. Ha.
Gelen köyde baba.
Ne yapıyorsun ama ne yok?
Allah şükür.
Ha?
Bölgeye hoş geldin. Ulan büyük adam oldun.
Hoş bulduk mu?
Vallahi böyle şey gibi.
<laughs> Durumlar nasıl?
Ha.
Ya dönem şimdi eski sen de bir ziyaret edeyim.
Hoş geldin.
Erdal abi Persi inek ne yaptı? Doğurmuş.
He?
Düzeldi mi? Kalktı mı ayağa?
Baba kalktı yine öyle bir hastalık var ki Allah yardım etsin inşallah.
Ha işte o yüzden diyorum abi ya. Yani şimdi kalkabiliyor mu inek?
Kalkıyor.
Ha düzeldi ha.
Şimdi sende de o ishal ilacın oldu mu tesadüfen ya şey evde vardı.
Ya bende yoktu ki Erdal abi ha. Fethi abi de vardı herhalde.
Yok yok evde vardı tesadüfen vurdum inek ishal mahvetti.
He.
Bak abi hiçbir şeyin tadı tuzu yok.
Ama abi yerde kalkamıyor ha. Değil mi?
Vallahi.
Danası doğmuş ya onun. Abi bu nasıl doğdu yerde?
He?
Nasıl doğ doğum yap yaptırdı?
Zor, zor kurtardık.
Valla. Ha. Zor ya. O, ayak iyi, ayak kalktıysa iyi ya.
Ya kalktı.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam canım.
Hadi selamlar.
Bana ne nasıl?
İyi idare ediyor abi işte. Ha.
Allah yardım etsin.
Sağ olasın abi. Evet dostlar şöyle gidelim. Erdal abi de bir ziyaret etmiş olduk böyle. Size köy halkıyla öyle bir kısa kısa çekitler, kesitler sunayım. Benim oğlum. Kırçıl. Evet dostlar Karadeniz. Kafkas köpeği, çoban köpeği. Hadi oğlum. Şöyle. Gerçekten köy içi baya. Karlar eridi. Çamur oluyor yazın tabii ki de. Bu kadar olmuyor. Çünkü bu sene bir de şey kanalizasyon sistemiyle su, su sistemini değiştirdik. Ondan dolayı da biraz çamur var. İnşallah bu sene parke taşı gelecek. Yani devletin imkanlarında bir şey diyemez değerli dostlar. Bu son dönemlerde biliyorsunuz ki krizler, şunlar bunlar, müracaat, her şeyde müracaat edemiyorsun. Yani sonuçta olanakları da kısıtlı, bir tane köy değil. Bir sürü köy bu bölgede aynı şekilde yani. İmkan oldukça zaten yapılıyor. Ne diyelim? Şöyle. Evet. İşte. Kolay gelsin sana tekrar.
Eyvallah. Kendine iyi bak.
Teşekkürler. <laughs> Evet. Şşt. Kızış. Ne yapıyorsun?
İyi valla. Memleket gibiyiz. Memleket gibi. Ha, bugün çok enerji kalktım ya. Harbiden bilmiyorum niye böyle. Güneşi görünce mutlu oluyorum. Evet, güneşe gömülenlere selam olsun. <laughs>
Dün mekanına geldim uyuyordun.
Ne zaman? Dün mü?
Ha.
Dün öğleden sonra psikolojim iyi değildi. Uyumak istedim biraz.
Ha işte modun iyi değil de.
<laughs> Modda değilim ama.
Sobayı temizleyeceğim.
Ha, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
İyi, fena değil.
Aha.
Güneş olunca iyi oluyor.
İşte ben de ikimiz de aynı psikolojiyi yaşıyoruz.
Evet canım.
<laughs> Aynı psikoloji yaşıyoruz. <laughs> Evet evet öyle.
Ay, ay.
Kedilikler neredeler?
Abi burada manyak benim arkamdan dolaşıyor. Gel Minnoş gel dayı.
Ha. <laughs> Dayı.
Seni çeksin gel.
Gel, nerede o?
Gel.
Minnoş gel dayı seni çeksin bak iki tane.
Bak.
Dayı dostlar bunlar biraz kedinin dışına köpekleşmişler. <laughs> Köpeği gördüğü şeyler.
Bak. Ha dayı dayı.
Tamam güzel bakmışlar, çok tavlu ya. <laughs> Şişman yani.
Tavlı neydi?
<laughs> Biraz köy deyimi kullanayım dedim.
Minnoş.
Ah, öyle diyorlar ya, tavlu.
Sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Vallahi iyi teyze, ne yapak öyle bir bir günlük vlog çekelim dedik, bakalım ne var ne yok şöyle.
Önümüzdeki hafta herhalde soğur. Biraz nazlı yanıyor.
Ha. Ha.
Boruları dedim temizleyeyim tak.
Kar varmış perşembe günü yine ya.
Ha işte onun için.
Ha, yapacak bir şey yok. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz güle güle canım.
Hadi. Hadi dostlar.
Şey Remzi abi çok güzel çekmiş.
Hadi şimdi gidiyorum yanına. Selam olsun yenge. <laughs> Arkadaşlar. Ha Tito orada, Tito'nun yanına doğru bir gidelim biraz. Benim tek dostum ya. Benim tek arkadaşım, tek dostum. Ha? Ya sen işini çözmeye geldim. Ha. Şöyle.
Sağlam baba, sağlam adamı severim ben.
Ben, ben, Tito sen ben sevir misin? Ha?
Sağlam.
Değil mi?
Sağlam da severim, sağlam
Ha?
Sağlam oldu mu severim.
Ha, ben nasıl bir adamım?
Yok yok valla sağlam olur.
Sağlam adam değil mi?
O bu odada çekiyor.
<laughs> Serka, serka. Ne?
İyi adam da değil.
Ha.
O da o da için çek.
Tamam hele sana şey getirdim.
Ha, buyur sağ olasın.
Ha.
Şimdi onu takıyoruz buraya da.
Ha, onu bir denememiz lazım ama şimdi.
Deneriz.
Ha, o elindeki ne?
Ha, buna sap takıyor.
Aa, sap yapıyor ne?
Hmm.
Tam onu buraya takıyoruz, bunu prize takıyoruz. Tamam.
Sen bak büyük adamsın sen.
Ha, elli lira alayım. Ee, dün de yirmi lira bakım parası.
yetmiş lira.
<laughs>
Onu kutusu kuşlarına benim onu yetmiş lira.
Kutuyu mu?
Niye yetmiş aldı? yüz kırk yapıyor işte.
Ne var ne yok ya, boş ver ya.
İyi vallahi. Kızım sen ne arıyorsun?
Ve ve
Ha ha. Ziyarete gelmiş. Tito'yu.
gel içeri bak.
Ha.
Kaç öyle.
Tito.
Çay var, çay içeceğim.
Ha yastığı bana versene Tito ya.
Ne yaptı oğlum burası? Dükkanı ahır burası ya.
Ha o şey el işleme yapı var ya.
Şey götür. Sana bir şey söyleyeyim.
Ha söyle.
Burası yana burada her şey götür, daha bir şey bırakmadı oğlum ya.
Ama ben şimdi şey
Vallahi.
O da hadi kavat diyor.
yapıyorum ya. Şark köşesi gibi yapıyorum ya şimdi topluyorum.
Yok biz yapmıyoruz burayı.
<laughs> Yo sen bir tane yastığı ne yapacaksın tek başına?
Oğlum boş ver sana da.
O bir tanesi zaten senin.
Alacağız.
Evet, o hava düz kim da?
Bir daha birkaç tane daha alacak, oraya yapacağız. Bunu bilmiyorum.
Tamam ben hazırlardan sana alırız. Hazırlar var ya.
Hazırla hiç bize yaramıyor.
Bir tane oraya verdim geçen sene.
Yo yo. Ha, evvelki sene vermiştim bir tane.
Oğlum her siz varmış götürmüş kız niye veriyorsun sen?
<laughs> Ha.
Çalışıyoruz biz burada ya.
Tito şey var mı? Bana bir tane bakır işleme lazım. Tepsi mepsi böyle şeyler. Para etmiyor, hurdacıya verme. Ben sana hurdanın iki katını alırım sizden.
Şey yapalım, sana bir şey söyleyeyim.
<laughs> Sen söyle.
Neyse sonra. Ya kalk oraya.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim neyse. <laughs> O da güzel. Getir getir müzik sistemi getir ayarlayalım.
İçeride öyle.
Ha?
İçeride öyle.
Tamam dur içeriye geçer. Şey var mı? Hoşaf varsa gelir hallederim.
O da tut tabii.
O zaman ha ya o zaman şeyimi geri ver.
Çayımız hazır çay.
Getirdim şeyleri geri ver.
Yok o kadar ne kadar hoşa var getir.
<laughs>
<laughs> Ne kadar hoşa var çocuğa getir ya günah ya.
Allah Allah. Tamam.
Terledim ya.
<laughs> Ha, ama kaç tane giymişsin sıcak hava?
Vallahi bak. Ama biraz şey yaptım ya, orada biraz odun vardı.
Nerede horoz psikopat nerede?
İçeride biz şey yapmış. E, antikadır ya.
He. <laughs> Nasıl dövüşüyor değil mi? İşte sana bir sır vereyim mi? Ben şimdi başka bir horoz getirmiştim, bu bendeydi. Bu çok rahat durmuyordu dedim ben ben bunu Tito'ya vereyim. Onu sana baş kalmıştı.
Hakikaten. Ciddi mi diyorsun?
<laughs>
Koteliye koteli mi öyle diye.
Bu, bu senin mi evde?
Bu benim dövüş horozumdu.
Ulan senin yapacağın oğlum Çorumlar yapıyor. Burası sen ne üçkağıtçısı ben kalıyor?
<laughs>
Seni saf buluyorsun hiç hoş.
Şimdi oradan sana parçalı almış hediye.
He.
Bu baktım bu dövüş horozu durmuyor. Tavukları dedim ben neyse ben Tito'ya bunu götürürüm. Tito gibi savaşçı bir.
<laughs> Ya çok ayıp ediyorsun.
Tito ben yeni bir karar aldım.
Ha.
Senin ismini değiştireceğiz.
Vallahi.
Tito, şimdi bak Tito darbeyle indirildi değil mi? Sen de darbeyle indirildin.
He.
Şimdi ben yeni bir karar aldım. Bu Orçul Nahiye yapacağız. Kamber Ayı da buranın başkenti. Seni de buraya şey eyalet komutanı yapacağım seni.
Şeyler diyor. Şimdi bizim bu Ercan'daki şey var ya,
He. Gelme oğlum gelme ha.
kapıcı var ya,
Ha.
E sen
Ka ka Kasır, Kasırcılar buraya geldiler. Dediler ki bu kamera Orçun'un. Orçun'un şeyidir. Belediye başkanı.
Ha, sen için.
He, ikide bir söylüyordu.
Tamam şimdi bak. Hamas böyle seni Seyit Rıza gibi yapmamız lazım. Böyle giyindireceğiz. Ama onun sonu da kötü oldu.
<laughs> Sen, sen benim soyum, su, şeyimi kötüye götürsün oğlum iyi.
<laughs> Sen <laughs> ya kime kimi söylüyorsak hep darbe, iktidar yıkılmış hep.
<laughs> Ha.
<laughs>
Şimdi ben de öyle yapacaksın ha.
Ama sana da aynısı var ya ondan Tito.
Benimki de öyle olacak herhalde.
Şimdi senin iktidarını da yıktılar ama.
Yıktılar ha.
He, darbeyle generallikten onbaşıya kadar indirdiler. Ama benim için hala sen generalsın. Bak.
Dünyada kimse güvenmeyeceksin hayatında. Hayatında kimse güvenmeyeceksin. Gel.
<laughs> Ha.
Hakikaten güvenmeyeceksin. Çi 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 çi. Oğlum demiş ya babana biraz güvenme.
Ha. Ha, ayakları çamur ya. Buraya sen ne yapacaksın?
Ben bunu yapacağım. Hani sen, sen dediğin gibi de aynısını yapacağım işte.
Ha, o yastığı bana versen yastığı. Ben de sen, sen bana kötüsünü vermişsin, güzeli buradaymış bak.
Çıkarsana yukarıdan.
No, ev darındike.
Ha. Ha.
Tabii.
Şöyle bir bak.
Bana, bana yemin et ceyizin da bana nadir.
Ha, ceyizdekiler.
Oğlum geri getir.
<laughs> Görüyorsun.
Götür geri getir, geri getir.
<laughs>
Hakikaten geri getir. Ya baksana buraya biz daha te- şey yapmadık.
Tito, burayı yapacaksın ha Tito. Tito burada güzel yapmışsın. Bu pekeleri sen mi yaptın böyle?
Evet.
Tito kapıya yapacağız değil mi bana bu şekilde?
Kapı?
Kapı dışarıya böyle. Aynen böyle bir şey yapacağız dışarıya ha.
Tabii tabii.
Tamam, tahtaları getiririz.
Yaparız yaparız.
Evet Tito eski. Eski bir hikaye değerli dostlar.
Eski ikileri bak. Asker fotoğrafımı görüyorsun bak.
Oo Tito'ya bak.
Eski fotoğraflar var da burada canım.
Tito abi sen misin abi?
Benim tabii.
Oo ayağın aşağı benziyor Tito ha orada.
Ben o zaman film şirketinden getirdim, sayma bırakmadı.
<laughs> Tito sen de şimdi biraz abartın ha film şirketi.
Bak askerdeydim.
<laughs>
Vallahi ciddi diyorum, saymaya sorsana.
Ha.
Kur'an çarpsın bak hele ya ayıp ettir.
Doğru. Oo. O zaman sen eh, ikinci bir Nuri Alço olurdun.
Şey yaparsan. Ha.
Ünlü bir adam olurdun ha.
Öyleydim bana sayma bırakmadı ya.
<laughs> Ha, gördüm gördüm.
Şu an bak bak. Yine bizim başka bir fotoğraf vardı kayıp.
Ha. Bir şey olmaz. Aa biraz şapkan da orada ha.
Hadi sabah bu şey diyor.
Tamam. Titoş tamam olsun.
Şu benim asker bak burada. Bu değil bak.
Bak ha o, o da.
Bu değil bu değil.
<laughs> O değil.
Ha bak.
O.
Askerdeydim.
Ha.
Bak şuraya bak.
Az Vay be sen askerde ben, ben ya sen zaten Maraşal olduğunu herkes biliyor da hiç söylemen gerek yok.
Saçım buydu işte. Bu. Ha, ciddi diyorum şaka değil.
Kıbrıs gazisisin sen. Tito. Aa.
Benim şey vardı burada. Ne yapmışsın? Aha burada burada.
Ne?
Ben de Şazimettin. Aha.
Ha.
Ha bak.
O Tito şeye benziyor.
Ha işte.
Tarık Akan'a benziyor aynen ha burada bak hele.
İşte o ben gittim işte o film şirketlerine de.
Ha. Evet dostlar şöyle köy sohbeti ettik biraz.
Ha, buraya aldın mı buraları?
Şu. He he gel sen. Ha evet dostlar bu Anadolu motifleri şöyle şöyle alalım aşağı. Bu bizim bu taraflarda gerçekten yünden yapılmış, örülmüş, renklendirilmiş kıymetli bir Yastık ama bu Tito bunun kıymetini bilmiyor. Ben bunu bu gidince oradan içeri girer götürürüm. Götürdüm de geri istemiyor zaten. <laughs> Evet değerli dostlar. Vloglarımıza devam ediyoruz değerli dostlar.
Dur çay da içeri havaya bizim ayakkabı yesen onu götür onu götür.
Tüm günü. Dur. Tamam dur bir dakika. Evet değerli dostlar. Bugünlük böyle kesit vloglarla sizle. Hadi şimdi bak.
Hmm.
Sana gösteriyorum. Şimdi bunu buraya takıyorsun. Tamam mı Hacı Baba? Bak. Tamam, bunu da böyle şarj ediyorsun. Tamam mı?
Şu tak hala. Şarjı.
Ha takıp şarj. Priz nerede?
Ha.
Tamam bekle. Hani nerede? Tamam sök bunu.
Ha, takılı. Ha.
Bak. Şimdi bunu bağladım. Yok, Hacı Baba şimdi bunu bağladım bak.
Ha.
Müzik sistem var sana, bu senin telefonda olmaz senin. Ne güzel çalıyor ama ha bak.
Ali ya.
Yok yok. Bak.
Ya bir de sana bir şey söylüyorum.
Şimdi bu buraya joystick alacağız, tamam mı?
Şimdi onu...
O eski buraya takacağız, böyle dolduracağız, müzik buraya takacağız.
Evet.
Sen düğmeyi açacaksın, o çalacak.
Tamam işte.
Ha bu da lambası işte. Bunu.
Lambası güzel yanıyor.
Ha bak.
Peki takılı.
Kapattık ya, yanlış bastık. Dur şimdi bir daha açarız.
Bluetooth mode.
Bak.
Abi.
Ah şimdi kapattık, açayım bak. Lamba buradaydı. Ve aynen bak.
Ha güzel ışık veriyor.
Bak ha.
Tak oraya.
Bu da böyle şarj.
Kapat onu şarj takılı.
Ha bak böyle şarja takıyorsun. Gel. Bak kırmızı yanıyor, gördün mü?
Ha.
Bak çıkarttım, yan, yeşil yanıyor, takıyorum kırmızı.
Tamam biraz dolsun iyice.
Tamam bir yere koymamız lazım ha. Bak. Buraya, buraya yükseltsene biraz.
Helal çay.
Dur burada.
Var, var orada sen.
Obra dedi bakı abi hino jaya barabra.
Ha, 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 bak buraya olur. Tamam.
Aha. Ay poşve
Şimdi Tito.
Ha.
poşve da.
Şimdi ben bunu sana servis bakımı toplam yetmiş lira masraf çıkarttım.
Tamam.
yetmiş liramı alayım.
Bunu götür oğlum.
Kuşburnu yok mu? <laughs> Bunu mu götür?
Evet. Tabii oğlum.
O zaman, <laughs> o zaman bak haklısın şimdi. Ama kablosu da şey sana gösterdim ya, bak bunu kutuya koy. Ha.
Ha. Bu şey.
Kuşburnu yok mu kuşburnu? Hoşaf, hoşaf, hoşaf.
Hoşaf getir gel basın.
Lolo çay bakha çay.
Yok yok çay içmiyorum.
Nanu mali ta kuş bunu tunu.
Yok yok seninkisi daha güzel. Hadi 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 hadi.
Ha ha. Fona.
Hadi.
Otur bak, bak otur hele.
Kadar bakım yapıyorum.
Çay ko. Hani hani bakım
Ama kaçtı kutu ya.
Ya ya bunu şey bakayım.
Aa. Ha.
Sen, sen buna her şeyi hazırlıyorsun yine kuş bunu getirmiyor.
İşte.
Bunlar yeri sikiyorlar.
<laughs>
Bunlar eli yaramaz yaramaz. İyi müzik türkü koy lan iyi türkü.
Ha, koyacağım. Şimdi sana deneme açtım ya şimdi. Evet değerli dostlar, vloglarımıza devam ediyoruz.
Am poş. Poşi am maşve baba.
Ya bu çok çok hala.
Ya Taksim değil.
Hala doldur doldur hele ya.
Fatih de kuçoxe.
Here ba ba bir tabi. Mati.
Ha, may khairan çeki.
Ha ha hayır lazım ha.
Ana.
O da hayırla geçiniyor ne?
Ama sara khoni sara ya.
Bak o da ne?
Dayı bırak başı ver ko. Ne?
Bak o da hayırla geçiniyor.
Ya ne yapayım ben de yani hani?
Da bana biya.
Şimdi şu olayı çözdüm ben.
Ha.
TikTok bir yere gittim mi diyorum ya ölmüşlerin hayrına hayrına bakıyorum hemen koşuyorlar koşuyorlar, tamam mı?
Tabii hayır koşuyor.
Olay bölgede olay böyle dönüyor.
Böyle dönüyor böyle.
<laughs> Olay bölgede böyle dönüyor.
Böyle dönüyor. Hakikaten böyle dönüyor.
Ha. Evet değerli dostlar. Yarım kalmış vloglara devam ediyoruz. Bugün bütün gün videosu çekiyoruz. Kolay gelsin işte.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet. Üstad işte ne yapıyor? Patatesli.
Vallahi şey yapıyor, köy marifetlerinde bir çeşit şey börek yapıyor, ona bakıyorum.
<laughs>
Ben de öğrendim, ben de öğrendim gidip yapayım bizim çocuklara.
Kömbe yapıyor. <laughs> Sen de onu mu izliyorsun? Öğrenmeye mi çalışıyorsun?
Yani yani.
He. Evet değerli dostlar şöyle. Enişteciğim bir saniye. O da oradan canlı yayında gözüküyordur. İstanbul'a gitti hala burada ya. Ya ekranı açmış bir de oraya koymuşsunuz. Sesinden kurtulduk dedik, bir baktık buradan ses geliyor ya.
Görüntü burada, görüntü ben yaşıyorum. İstanbul'da selamlar.
<laughs> Şöyle ekranı koymuşlar. Evet dostlar patatesli börek yapıyor. Kolay gelsin Gülo. Nerede bu?
Teşekkür ederim kardeşim.
Aha. Enişte işi çözmüş ya.
Evet, her bir kere enişte işi çözmüş.
Enişte. <laughs> Enişte şimdi ben insanlara doğayı, burayı, çevreyi, köy yaşantını gösteriyorum. Bak seni de gösteriyorum. Köy yaşantının bir parçasısın sen de. Evet ya bu.
Doğara bir gaz kadar çekimi.
<laughs>
O dudağını me götünü makine yengem. Var hele böyle olmuş.
Yemiş Tadane.
Deyva vermek.
Ha. Parasını attım fırına.
Öyle mi pişiyor mu?
Pişiyor pişiyor.
Şahin Üstad'a vermeyelim ya.
Doğanın sesi ya.
Şahin abla.
Evet.
Şahin Üstad'a vermeyelim.
Doğanın sesi.
<laughs> Her zamanki laf var ya, siz yiyin ben bakarım.
Aha, siz yersiniz, ben size bakarım.
<laughs>
Başka sormuyor.
Şöyle de gösterelim kesitleri sizlere. E işte ben de sandım sen açıyorsun ha.
Ya açma işini ben karışmıyorum.
Ha.
Yok da o kadar gelişmedi, dur.
Ha.
Eldivenlerle açamıyorum.
Yavaş yavaş.
<laughs>
Yavaş yavaş.
Şöyle. Sen şu adama bilet alak da gelsin ya valla.
Kime?
Şu adama bak, İstanbul'a gitti, yüreği köyde.
Ya adam daha dün, daha dün gitti, ne gelsin?
Ya ama adam var ya, yüreği gönlü burada ya.
Ya onların yolları hep burada da işte geldikleri zaman da burada tutmuyorlar ayarı.
He.
Acele bir her mi? Burada bütün çıkamıyor.
He. Şöyle.
Güzel, çok seviyorum. Öpüyorum sizi. Güzel, yeriniz güzel, bizim de güzel.
Zaten yok.
Hazike zabıt hazike zabıt.
Tabii her dikim fena.
Abi de var B B C abi.
O- Evet değerli dostlar, şöyle kesitleri sizlere sergiliyoruz böyle.
Abi de var B B C.
Şimdi pişmiş halini de sizlere göstereceğiz. Şöyle patatesli böreğimiz pişti. Bu da fırına gidecek. Şöyle sizlere son halini de göstereyim. Şöyle bizlere afiyet olsun diyen değerli dostlar. Herkes hakkını helal etsin. Köy yaşantımızda işte günlük yaptığımız şeyleri sizlere sergiledik değerli dostlar. Glore Gardofan kömbe. Şöyle. Diğeri de burada. Bir tanesi de fırında değerli dostlar. Bizlere afiyet olsun. Herkes hakkını helal etsin. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın diyoruz.